Herkese selamlar. Bu videoda resimde gördüğünüz gibi bir döşemeyi katmanlarına ayıracağız. üç boyutta, yani exploded axonometric gibi bir görünüş elde edeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi benim döşememin altında bir ahşap strüktür var. Onun üzerinde bir ahşap panel, sonrasında da e, döşememin katmanları geliyor. İsterseniz hemen bunu nasıl oluşturacağımızı hep beraber görelim. Hemen File deyip New ve Project deyip Architectural Template'te yeni bir proje oluşturuyorum. Sonrasında Architecture sekmesi altından Floor komutunu kullanarak bir kare çizeceğim. Bu karemin boyutları üç bine üç bin olacak. Hemen onu şu şekilde yapalım. Evet, karemizi oluşturduk. Eğer şu an üç boyuta gidersem şuradan bu level'ları da saklamak için üzerlerine sağ tıklayıp Hide in View ve Category diyorum. Böylece sadece döşememiz kaldı. Görünüş stilimi de Shaded olarak güncelliyorum. Şimdi eğer bu döşememi seçersem gördüğünüz gibi Generic Floor dört yüz milim olarak gözüküyor. Şimdi Exploded Axonometrik görünüşe geri döndüğümde döşememin katmanlarını size şöyle kısaca bir anlatayım. Alt tarafta on sekiz santim kalınlığında bir e, şeyimiz var. Ahşap strüktürümüz var. Sonra onun üzerinde yirmi milimlik, yani iki santimlik bir ahşap panel var, plywood. Sonra onun üstünde iki milimlik bir yapıştırıcı. Üzerinde yine üç, üç milimlik bir insulation, yani izolasyon. Sonrasında yine üç milimlik bir harcımız ve iki santimlik de bir e, seramik e, kaplamalar, tile'lar olacak. Hemen bu döşemeyi Revit ortamında nasıl oluşturacağımızı görelim. Hala hazırda olan döşememi seçiyorum. Edit Type deyip Duplicate ile yeni bir döşeme tipi tanımlıyorum. Buna da döşeme bir dedim. Sonrasında Structure sekmesi altından Edit'e tıklıyorum ve döşememin kalınlığını buradan dört yüzü yüz seksen olarak güncelliyorum. Buradaki yüz seksen milim bizim ahşap kirişlerimizin kalınlığı olan on sekiz santime tekabül ediyor. Malzemesi için de hemen yeni bir malzeme oluşturuyorum. Create New Material deyip sağ klik Rename, buna da ahşap, ahşap kiriş malzemesi ismini verdim. Appearance sekmesinden de bunun için yeni bir materyal tanımlayalım. Mesela buradan şu beech e, ahşabı tanımladık. Grafik sekmesi altından da Use Render Appearance diyorum ve Apply OK dediğimde şu an aslında on sekiz santimlik ahşap kirişlerimizi oluşturacak materyali ve şeyi tanımlamış olduk. OK diyorum. Sonrasında OK dediğimde şu an Shaded View'da olduğumuz için ahşabı aslında görmüş olduk. Hemen döşememin üzerine tekrar tıklıyorum. Edit Type ve Structure'dan bu sefer diğer katmanları eklemeye başlayacağız. Hemen bir katman ekleyelim ve bunu döşememizin üstüne alalım ve diğer katmanları da sırayla ekliyorum. Toplamda üzerinde beş katman olacak. Şimdi bunların e, türünü de Structure'dan Finish bir olarak güncelliyorum her birini.
Finish bir, finish bir, finish bir. Sonrasında e, hatırladı, hatırlarsınız e, ahşap kirişlerimizin üzerinde iki santimlik bir ahşap panel plywoodlar vardı. iki santimde yirmi milime tekabül ediyor. Bunun için materyaline de hemen buradan plywood yazdığımda karşımıza çıkan materyali seçiyorum. OK tıklıyorum. Sonra plywoodların üzerinde iki milim kalınlığında bir yapıştırıcı malzeme vardı. <clears throat> Bu yapıştırıcı malzeme için de bir bakalım malzememiz var mı? Yok. Hemen onun için yeni bir malzeme tanımlıyorum. Create New Material deyip Rename'den Adhesive olarak güncelledik. Yapıştırıcımız için de ayrı bir materyal tanımlamış olduk bu sayede. Şimdi izolasyon malzemesi için de üç santim kalınlığında demiştik. Bunun için de hemen bir e, insulation e, malzemesi tanımlıyoruz. Sonrasında onun üzerinde yine üç milim kalınlığında bir harç olacak. Harcın İngilizcesi mortar, e, mortar olarak yok veya plaster olarak da yazabiliriz. Plaster yazdığımızda şurada bir plaster çıktı. Bu plaster'ı yukarıya alıyorum. Bunu da tanımlamış olduk. Sonrasında üzerinde de iki santim kalınlığında e, seramik kaplamalarımız olacak. Bunun için de seramik yazıyorum. Seramik tile diyor. E, mesela yirmi beşe yirmi beşlik bir seramik tile içeriye almış olduk. Şu an OK'ye tıklarsam aslında döşemem katmanlarıyla beraber oluşmuş oldu. Videonun bundan sonraki kısmında şu patlamış efekti ve bunlar üzerindeki desenleri ve renkleri nasıl vereceğimiz konusuna değineceğiz. Hemen geri dönelim. Öncelikle bu döşemeyi katmanlarına ayırmak için döşememi seçiyorum. Modify sekmesinde daha önce duvar videosunu işlediğimiz Create Parts komutunu kullanıyorum. Create Parts komutunu kullandığımda aslında bu döşemem katmanlarına ayrı ayrı ayrılmış oluyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş ve en altta da on sekiz santim kalınlığındaki ahşap strüktürle toplamda altı katmandan oluşuyor. Şimdi en üsttekini seçiyorum ve sonrasında tekrar Modify sekmesinden Displace Element, bunun için de ayrı bir video hazırlamıştık. Displace Element komutunu kullanarak bunu yedi yüz elli, her birini yedi yüz elli milim olarak yükselteceğim. yedi yüz elli çarpı beşten üç bin iki yüz elli yukarıya taşıyorum. Sonra bunun altındakini de yine Modify sekmesinden Displace Element komutuyla yine yedi yüz elli çarpı dört toplamda üç bin olacak şekilde bu işlemi sürekli tekrar ediyorum.
Evet. Şimdi işlemi tamamladık gibi aslında ama bir hata yapmışız anladığım kadarıyla. Bunu bin beş yüzü yedi yüz elli yapalım. Herhalde bir fazla yaptık. Pardon. C T R L Z ile geri eski haline getiriyorum. Bunu yedi yüz elli santim yaptık. Ee, şunu burada herhalde iki tane mi seçmişim? Evet. Bunu bin beş yüz olarak güncelliyorum. Tamamdır. Bu yine iki bin iki yüz ellide. Bu üç binde. Bunun da üç bin yedi yüz ellide olması lazım. Herhalde yanlış söylemişim. üç bin iki yüz elli diye. Evet, üç bin yedi yüz elli oldu. Şu anda aslında her birini katmanlarına ayırmış olduk. Bu arada biraz rahatsızım. Ondan dolayı sesim kötü geliyor olabilir. E, mazur görmenizi rica ediyorum. Şimdi isterseniz şu ahşap efektini, yani bu e, structure efektini e, oluşturmaya çalışalım. Bunun için tekrar üç D View'a geri dönüyorum. Öncelikle e, düzenleyeceğim e, layer'ı, düzenleyeceğim katmanı seçiyorum. Modify Parts sekmesi altında bir Divide Parts komutu var. Bu Divide Parts komutunu kullanacağım ve Edit Sketch deyip burada bir çizim gerçekleştireceğim. Şimdi ben o profillerin kalınlığının beş santim olmasını istiyorum. Bunun için de elli milim olarak giriyorum ve şöyle bir eleman içeriye çizmiş olduk. Sonrasında bunları yedi yüz ve tekrar kopya tıklıyorum. Multiple deyip elli, yedi yüz, elli, yedi yüz ve elli olacak şekilde şu aks boyunca kopyalamış olduk. Sonrasında split komutunu kullanarak bunları şuralardan bölelim. bir, iki, altı. Sonrasında trim extend komutuyla bu çizgileri kesiştiriyoruz. Evet. Kesiştirme işlemimiz de tamamlandı. Şimdi eğer üç boyuta gidecek olursam ve finish'e basarsam gördüğünüz gibi şu elemanları, içteki elemanları seçiyorum. Sonrasında tekrar modify sekmesinden e, exclude parts dersem aslında az önce gördüğümüz bu strüktür efektini elde etmiş olduk. Şu an aslında işlemin e, zor kısmını halletmiş gibi olduk. Bundan sonra bu katmanlar üzerindeki o grafik efekti nasıl vereceğimiz konusuna değineceğiz. Bunun için Manage sekmesine gidiyorum ve materyallerin ayarlarıyla oynayarak, yani materyallerin grafik sekmesi altındaki ayarlarıyla oynayarak aslına bakarsanız üzerlerindeki paternleri ve renkleri elde edeceğiz. Öncelikle şu ahşap panel için kullandığımız materyal plywood'tu. Bunun için plywood'a geliyorum ve bunun grafik ayarlarında surface pattern için buradan bir mesela wood yazdığımda şöyle bir wood e, malzemesinin desenini seçtim. Apply'a tıkladığımda gördüğünüz gibi çok sert oldu. Bunun rengini biraz daha light bir e, gri olmasını istiyorum. Mesela bu şekilde bence güzel oldu. Sonra bunun üzerinde bir yapıştırıcı katmanımız var. Buna da adhesive demiştik. Bunun için de kullanacağımız e, hemen şöyle bir gidelim. Bunun için herhangi bir e, pattern kullanmayalım. Cancel'la geri dönüyorum. Sonrasında onun üzerinde bir izolasyon kullandık. Bunun için tekrar insulation yazıyorum. Rigid insulation çıktı. Bunun patternini de mesela insulation yazdığımda evet çıktı. Böyle bir pattern kullanalım. Apply'a tıkladığımda çok sert olduğunu gördüm. Ee, mesela bunu daha light, daha böyle beyaza yakın bir şey olmasını istiyorum. Bir de renginin de daha sarımsı, daha sarıya yakın bir tonda olmasını istiyorum. Apply'a tıkladığımda şu an bu çizgiler çok gözükmüyor. Bu çizgileri biraz daha dark yapalım. Evet, şu an sanki güzel oldu. Sonra onun üzerinde bir plaster var. Hemen plaster yazıyoruz. Yani harcımız var. Harcımız için de yine plaster yazdığımda bir desen çıkıyor. Bu deseni kullanabiliriz. Sonrasında e, onun üzerinde de tile'larımız var. Yani seramiğimiz var. Bunun için de seramik yazdığımda tile yirmi beşe yirmi beşlik bir şey çıkıyor. Bunun için draftingler, e, yani drafting eskiz anlamında kullanıyoruz. Drafting paternler aslına bakarsanız açıya göre yön değiştirmeyen paternler demektir. Yani siz kamerayı nereden değiştirirseniz değiştirin o patern o şekilde durmaya devam eder. Ancak model paternde o modeli takip eder. Yani modeli mesela paralel gidiyorsa siz modeli döndürdüğünüzde yine bu çizgi buraya paralel olmaya devam edecektir. Bunun için modeli kullanacağım ve ve bunun için şöyle mesela iki yüz elli milimlik bir şey kullanalım. Hatta iki yüz elli milimlik değil, altmışa altmış olsun. Evet, sanki bu daha güzel ifade etti. Bir de rengini de beyaz yapalım. Apply'a tıkladığımda e, şu beyaz biraz fazla cırtlak oldu. Biraz daha grimsi, şey kremimsi, e, daha kirli bir beyaz olmasını istiyorum. Şurada biraz daha light bir gri olacak şekilde güncelleyelim. Biraz ayarlarıyla oynuyoruz. Apply dediğimde sanki şu an güzel oldu.
Evet, e, şu an aslında işin desen kısmını da böylece halletmiş olduk. E, videonun bundan sonraki kısmında bu gölge ayarlarıyla biraz daha oynayacağız. Bunun için hemen modelime geri dönüyorum ve e, Properties sekmesi altında e, Graphic Display Options var. Kısa yolu G D. Şimdi Graphic Display ayarlarını kullanarak aslına bakarsanız gölgeyi ve ışığa dair ayarları kontrol edebiliyoruz. Shadow sekmesi altından mesela Cast Shadow aktif hale getirirsem gördüğünüz gibi direkt e, bir gölge oluştu. Ambient Shadow'u da aktif hale getirirsem daha böyle ambient shadow'lar, yani ambient shadow'ları ortaya çıkmış oldu. Lighting ayarını da kullanarak güneşin yönünü kontrol edebiliriz. Mesela biz bu durumda güneşin sol üst köşeden gelmesini istiyorsak Sunlight from top left seçeneğini seçerim. Apply dediğimde gördüğünüz gibi güneş artık sol üst köşeden geliyor. E, gölgelerin sertliğini de kontrol edebiliriz. Bunun için burada Shadow sekmesi altından bunun değerini on altı yapıp mesela Apply dersem daha soft bir shadow elde etmiş olduk. Aslına bakarsanız şu an işlemimiz tamamlanmış oldu. Evet, bu videoda Revit'te bir döşemeyi katmanlarına ayırarak patlamış aksonometrik bir görünüş elde etme konusuna değindik. Bu videoda aslına bakarsak birazcık Material tab, yani materyal sekmesi, materyal oluşturma, materyalin grafik ayarlarını kontrol etme konusuna değinmiş olduk. Daha önce bir videoda işlediğimiz Create Parts komutuna değindik. E, o videoda duvarı bir katmanlarına ayırmıştık. Bu videoda bir döşemeyi katmanlarına ayırma konusuna değindik. E, sonrasında yine e, başka bir videoda değindiğimiz Displace Element komutunu kullandık. Aslına bakarsak bu videoda birazcık o ikisinin karışımı gibi oldu. Yani Create Parts ve Displace Element komutlarının birbiriyle nasıl çalıştığı konusuna değindik. E, bence çok güzel bir grafik elde ettik. Mesela bu, bu tarz grafikleri projenizde kullandığınız bir döşeme tipini ifade etmek için e, oluşturabilirsiniz. Tamamen Revit ortamında bu arada oluşturduk e, bu grafiği gördüğünüz gibi. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.